Cumhuriyet Gazetesi'nin sahibi ve kurucusu, Üçkağıtçı, İslamcı, Kemalist, Komünist, Türkçü, Nazi ve Yahudi gazeteci. 1917 Ekim devrimi ile iktidara gelen Vladimir Lenin önderliğindeki Bolşevikler, 1922 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti Birliği'ni kurduklarını bütün dünyaya ilan etti. Böylece hemen yanı başımızda komünist bir ülke kurulmuş oldu. Komünizmin bir ihtilal ile gelmesi, devrimciliği ve etkileyici sloganları Atatürk'ün ilgisini çekti. Atatürk 18 Ekim 1920'de Türkiye Komünist Fırkası'nı kurdu ve en güvendiği isimleri bu fırkaya yolladı. Komünist Partisi'nin kurucuları şunlardı: Tevfik Rüştü Aras, Sabetay kökenli eski Dışişleri Bakanı; Mahmut Esat Bozkurt, dönemin Adalet Bakanı ve laik anayasanın mimarı; Celal Bayar, eski Başbakan ve Cumhurbaşkanı, Mason olduğu için Menderes ile birlikte asılmaktan kurtuldu. Yunus Nadi, Cumhuriyet Gazetesi'nin Yahudi sahibi. Kılıç Ali, İstiklal Mahkemelerinin zalimi, İstiklal Mahkemelerinin meşhur cellatlarından. Kılıç Ali, Kasım Gülek'in de büyük dedesi olan Polyo Yahudisi Giritli Mustafa Naili'nin torunu. At üzerinde şehir şehir dolaşıp meydanda kurduğu açık mahkemelerle pek çok alimi sorgusuz sualsiz idam etti. Hakkı Behiç Bayiç, milletvekili ve Yeşil Ordu Cemiyeti'nin üyesi. İhsan Eryavuz, Ankara İstiklal Mahkemesi Başkanı. Refik Koraltan, İstiklal Mahkemesi üyesi ve Konya mebusu. Köken itibariyle Hazar Yahudilerinden. Eyüp Sabri Akgöl, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kurucularından. Selanik'ten İstanbul'a gelen Hareket Ordusu'nda yer aldı, Sabetay'dır. Süreyya Yiğit, Kocaeli Milletvekili olarak mecliste yer alan Süreyya Bey Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurucuları arasında yer aldı. Soyadı kanunu çıktığında Yiğit soyadını kendisine Mustafa Kemal verdi. Partinin genel sekreterliğini, umumi katipliğini Hakkı Behiç Bey yapıyordu. Fevzi Çakmak, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, İsmet İnönü, Celal Bayar ve Kâzım Karabekir de partiye katıldılar. Yunus Nadi'nin Anadolu'da Yeni Gün gazetesi partinin yayın organı oldu. Burada Yunus Nadi'ye bir bölüm açayım. Aslında bölüm değil, hakkında kitap yazmak lazım. Cumhuriyet Gazetesi'nin kurucusu ve sahibi olan Yunus Nadi, 1880 yılında Fethiye'de doğdu. Nadi, Yahudi dönmesi Sabetayist bir aileden geliyordu. Arnavut yazar Naci Pelistir, Türk matbuatı Yahudi kontrolü altında başlıklı yazısında şöyle yazdı. Yunus Nadi aynı zamanda bir Mason ve Karaim Yahudisidir. Göçlerle gelip yerleşen bir aileye mensuptur. Karaim Yahudiliği bir Yahudi tarikatıdır. Cumhuriyet Gazetesi'nin yükselişi Milli Şef döneminde iki Yahudi şirketten aldığı destek sayesinde olmuştur.
Diğer sabetaylar gibi Yunus Nadi de Yahudi olduğunu asla kabul etmedi. Buna delil olarak da burnunu gösterdi ve şöyle dedi. Bir defa Yahudi'ye hiç benzemem. Evet, rengim esmerdir. Fakat oldukça sevimli, bilhassa profilden bakıldığı zaman pek muntazam bir burnum vardır. Yahudi olmadığıma dair bundan daha kuvvetli bir emare bulunabilir mi? Yunus Nadi Rodos'ta bir ailenin uşağıydı. Bu aile onu orada okutmuştur. Sonra İstanbul'a gelip Abdülhamit Han aleyhinde casusluk etmiştir. Her devrin adamıdır. Müthiş irtikaplar yapıp Türkiye'nin en zengin adamı oldu. İslamcı görünen Yeni Gün gazetesinin sahibi Yunus Nadi ve Kemalist kadrosu gazetenin ismini daha sonra Cumhuriyet'e çevirdi. Yeni Gün gazetesi İslamcı bir görünümdeydi. İslam'ı öven makaleler yayınlanıyordu. Böyle görünmesinin sebebi dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlardan para desteği almaktı. Nitekim Hindistan'daki Müslümanlar gazetesine destek olabilmek için hatırı sayılır bir miktar para gönderdi. Yeni Gün gazetesinin sahibi Yahudi Yunus Nadi'nin Kütahyalı Şeyh Seyfi Efendi Hazretlerine hitaben yazdığı mektup aslında onun nasıl bir üçkağıtçı olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Şeyh Seyfi Efendi Hazretlerine, benim muhterem ve imanlı şeyhim, erenlerin himmeti de inziman, katılmak etmek suretiyle düşmanı yıktık. Şimdi daha yıkılacak şeyler varsa onları da yıkmak ve herhalde sonuna kadar vatan vazifemizi ifa edebilmek için Yeni Gün'ü ayakta tutmak lazım. Yeni Gün'ün aylık masrafı 2000 lirayı Osmani'dir ve şimdi aynı fiyatla 4 sayfa olarak neşretmeye başlayacağız. Benim hakikat bin şeyhim sen bilirsin ki bu maddi meblağ hazine-i gaybiden gelmez. Bu kadarcık işaret zatı fazılanelerine kafidir. Yeni Gün bir ticaret gazetesi değildir. Varımı yoğumu onun uğruna bezlettim ve bugün borca battım. Mamafih milletin himmet ve hamiyetinden emin olduğum için ye'sü füturdan ebediyen uzağım. Senden dileğim odur ki Kütahya merkez ve çevresinde Yeni Gün'e mümkün olduğu kadar fazla abone yazılmasını temin edesin. Gazetenin fazla tirajı bize, okunması dairesinin genişlemesi yüzünden maneviyat itibariyle millete faydalıdır. Ricamı azami ile infaz edeceğinden emin olduğum için fazla söze lüzum görmeyerek muhterem ellerini tekrar tekrar öper ve hatmi kelam eylerim şeyhim efendim. İmza Yunus Nadi. Bak şu Yahudinin yalakalığına. Şeyhe İslamcı görünen Yeni Gün'ün sahibi Yunus Nadi 1924'ten itibaren çıkardığı Cumhuriyet Gazetesi ile İslam'a ve Müslüman millete düşman kesildi.
Dini bütün değerlere savaş açtı. Laiklik deyip Müslümanları hapse tıktırdı. İrtica deyip hükümetleri yıktırdı. Ülkücü gençleri vurdurdu. Milleti birbirine kırdırdı. İhtilal yaptırıp Menderes'i astırdı. Özal'ı canından bezdirdi. Erbakan hükümetten indirdi. Türkeş ve Yazıcıoğlu'nu faşist ilan edip mahkemelere düşürdü. Ezanı Türkçe okutan, salavat getireni 3 ay hapse attıran, şapka giymeyeni astıran da yine bu gazete ve onun sahibi Yunus Nadi'ydi. Yunus Nadi 1918'de Halide Edip Adıvar, Ahmet Emin Yalman ile birlikte ABD Başkanı Wilson'a mektup yazarak Türkiye'yi işgal etmesi ve Amerikan mandası istemiyle başvurdu. 1924'te İslamcı olan Yunus Nadi ertesi yılın sonunda komünist oldu. Komünizmden sonra Kemalizme dönüş yaptı. 1920'li yılların sonunda sıkı bir Türkçü olan Yunus Nadi, Cumhuriyet Gazetesi'nde Türkçülüğün şart olduğunu anlatan makaleler kaleme aldı. Yunus Nadi Yahudisi Türkçülükte o kadar ileri gitti ki tanımayanlar onun Altaylardan gelen bir yiğit olduğunu sanırdı. Türkçülüğünün sebebi sonra ortaya çıktı. O tarihlerde Atatürk'ün emriyle Türkçülük revaçtaydı. 1929'da CHP hükümetinin kapısını çalıp Cumhuriyet Gazetesi'ni çıkarmakta zorlandığını, hatta kapatmak üzere olduğunu bildirip yardım istedi. CHP de kendisine büyük bir rant sağladı. Soma'daki linyit madeni Osmanlı döneminde de altın gibi kıymetliydi. Dönemin İktisat Bakanlığı Soma madenini işletme hakkını 1926'da 70 yıl süreyle Faik Sabri Nuri Aziz ortaklığına verdi. Gelin görün ki Yunus Nadi gözünü buraya dikmişti. 1 Kasım 1929'da elinde 70 yıllık işletme hakkı bulunan Faik Sabri Nuri Aziz Soma'dan kovulup maden Yunus Nadi'ye verildi. Burası banka gibi çalışıyordu. Kendisi buradan çok büyük paralar kazandı. 1922 yılından 1939 yılına kadar Soma'da linyit madeni işleten Yunus Nadi o dönem için inanılmaz paralar kazandı. Kimse sen gazetecisin, Soma'daki linyit işi de ne, sen ne anlarsın kömürden diye sormadı. Bu üç kağıtçının baş döndüren dönüşü yine de durmadı. 1930'ların ortasında sıkı bir Hitler hayranı kesildi. Yahudi Yunus Nadi bu kez Nazi oldu. Cumhuriyet Gazetesi'nde öyle yazılar yazıyordu ki Hitler Almanya'da bile böyle övülmüyordu. Türk medyasında Yunus Nadi, Yunus Nazi ismiyle anılmaya başlandı. Mesele sonra anlaşıldı. Almanya'da kağıt fiyatları ucuzdu. Yunus Nadi gazetesinin kağıtlarını ucuz olduğu için çaktırmadan Almanya'dan getiriyordu.
İslamcı, Kemalist, Komünist, Türkçü ve Nazi gibi kılıktan kılığa, şekilden şekle giren bu Yahudi Türk milletinin başına bela kesildi. Onun yönetimindeki Cumhuriyet Gazetesi bütün milli ve manevi değerlerimize savaş açtı. Ölüp gitti. Bayrağı oğlu Nadir Nadi devraldı. Nadir Nadi de askerle iş tutup yalan haberlerle Adnan Menderes'i astırıp şehit ettirdi. Nadir Nadi döneminde bu kez hedefe Türkeş ve Ülkücüler konuldu. Ardından Özal'lı yıllar başladı. Özal'a korkunç bir muhalefet yaptılar. Ölene kadar düşmanlıklarını sürdürdüler. Sonra Erbakan ve Refah Yolu hedefe koydular. İrtica yalanıyla ihtilal yaptırıp hükümeti düşürdüler. Şimdi de halkın seçtiği AK Parti'ye savaş açmış haldeler. Cumhuriyetin sahipleri değişti ama bunların dine ve millete düşmanlığı asla değişmedi. Dikkat etmişsinizdir. Türk milleti kimi sevip iktidara getiriyorsa bunlar ona savaş açıyor. Çünkü bunlar düşmanlarımızın içimize yerleştirdiği Truva atları. Bunlar sahiplerinin kemiğiyle susar, kemiğiyle havlarlar. Elhamdülillah ki Allah bunlara fırsat vermedi. Onlar toprağın altında hesap verirken biz de toprağın üstünde bunların rezilliklerini yazıyoruz. Bu bile Türkiye'nin nereden nereye geldiğini ispat eder. Bu topraklar çok hain gördü ama sonunda Türk milleti hepsini de tarihe gömdü.